Bak Yasin ağa, benim hacıya hocaya diyecek bir sözüm yok. Ama bu kabak hafız denen adam var ya, dalavericinin teki.
Tövbe deyin efendim. Hafız Efendi tekmil ünü memlekete yayılmış bir alimdir. Çağırın yeğeninize sorun. Dışarıda ne konuşuyorlar? Anlatsın.
Peki, peki, peki. Niçin gelmişti o bu sabah? Rüya müya bir şey dediydi.
Muhterem bir rüya görmüş. Ramazan'dan ötürü.
Nasıl bir rüyaymış bu? Anlat bakalım.
Gözün aydın Zaloğlu.
Ne oldu kız?
Senin evlilik işi oluyor galiba.
Ne diyorsun kız sen?
Evet. Yasin Ağa Muzaffer Bey'in odasına girdi konuşmak için.
Allah'ına mı?
Allah Allah. Bu salak oğlanla evlenecek kızı çok merak ediyorum.
Ama annesine merak ediyorum. O da bunun gibi salak bir şeydir kesin.
Demek kabak hafızın rüyasına göre Cemşir'in kızıyla bizim Ramazan'ın evlenmesi gerekiyor ha?
Yumurtaya can veren Allah'ım belli mi olur efendim? Bakarsın Ramazan muhterem bir insan olur.
Tamam, tamam. Anlaşıldı. Çağır Ramazan'ı. Yahut otur sen. Gülizar!
Efendim?
Ramazan orada mı?
Buradayım dayı.
Hafız seninle ilgili bir rüya görmüş.
Rüya yok. Bilmiyorum. Haberim yok benim dayı.
Kendisine ben söyledim.
E söylemiş sana. Nasıl haberin yok? Çık hadi çık.
Tamam dayı.
Sen ne dersin hemşire?
Elci Cemşir yabancı sayılmaz. Her yıl bize ırgat getirir ama... yine de kızı bizim ailemize yakışmaz abi.
E ne olacak canım? Belki evlenince adam olur. Kıza da evde bir iş filan verirsin. Gülizar'a yardımcı olur, tamam. Sen meşgul ol bu işte. Cemşir'le konuş, hallet. Birkaç kuruş da para verirsin.
Nasıl birkaç kuruş?
Canım lafın gelişi işte, bin lira ver hallet. Cemşir'in amele kızı değil mi sonuçta?
Anladım efendim.
Nereye lan?
Nereye olacak? Fabrikaya.
Yok artık fabrika mafrika. Senden ne para bekleyen var ne de başka bir şey.
Geçti o. O eskiden lazımdı. Fabrikaya alıştım ben. Evde oturup kapanamam.
Oturacaksın. Evde kapanıp kalacaksın.
Kapanmayacağım.
Kapanacaksın.
Hayır!
Ulan çuluk yavrusu gibi buhar atarım şimdi seni.
Çıkmayacak. Sen işine bak hadi.
Dayı. Bu sabah Güllü'yü gördün mü dayı?
Şişt, kız. Pakize.
Aa, gitmedin mi kız sen işe?
Ha, gitmedim. Hastayım.
Hasta mı?
He.
Neyin var?
Başım ağrıyor.
Yüzüne ne oldu senin?
Hiç. Bir şey olmadı. Pakize.
Heh.
Şunu Kemal'e versene.
Bir daha uğramadı değil mi?
Kim?
Zal olur Ramazan.
Uğramadı. Lakin ne düşünüyorum biliyor musun? Senin dediğin gibi Güllü kız Kemal'le geziyorsa işimiz zor.
Hay babana rahmet. Ben de dün geceden beri bunu düşünüyorum.
Ah, ah. Zaloğlu'na bir evet dese senin şu Güllü kızın.
Keşke dese, oğlan zaten dünden razı. Reşit,
He.
bir yolunu bulup bunları aynı odaya kapatsak.
Oğlan da boş duracak değil ya. Çıkar kızın üstüne.
Ondan sonrası kolay. Dayanırım Muzaffer Bey'in kapısına. Derim böyle böyle. Bir kazadır olmuş. Bey sen göster adaletini.
Bir de hükümet nikahı.
Tadından yenmez.
İleride bir vakit Muzaffer Bey'e emri hak vaki oldu mu?
Nasıl?
Nasıl nasıl? Misal Muzaffer Bey tomofiliyle gidiyor. Uçtu uçurumun dibine.
He. Bütün mal mülk Zaloğlu'na. Ee, Zaloğlu demek nikahlı karısı Güllü demek.
Güllü de senin kızın.
Allah be. Reşit, ben gidiyorum.
He. Nereye gidiyorsun?
O asi kıza bakacağım.
Güllü kıza mı?
He, kafama kurdu soktum. Fabrikaya gidip o Kemal'le Memal'le konuşmasın.
Pakize. Güllü'yü gördün mü bu sabah?
Gördüm ya. Hastayım dedi ama.